Sen burada bekle yeğen, biz geliyoruz şimdi. Sen kapıyı kontrol et. Burada bak. Burada kal diyorum sana. Evet arkadaşlar, bir eve girdik. Ee, tabii ki de hırsızlık yapmak için başka ne olacak? Maskemizi çekelim. Oo, burada bu su sebili var.
Oo, telefon.
Kaç? on beş lira yeter.
on beş lira aynı.
Evet arkadaşlar, arka planda bir rüzgar planı var ama sizin ona kalmayın. Gel gel şurada. Ana. Oğlum bu evde halı yok lan.
<laughs> Ayağımız dondu.
Ha şuraya caplamışlar. Oo, kaliteli bir soba. Bin lirası var en azından.
Var.
Gel gel. İşte halılar.
Onu yüklenek gidelim.
Kaşmir halısı bu en aşağı bin lira. Bunu cepte. Lan bu ellerimiz ne işi var lan burada? Bu adam mal mı ne? <laughs> Ne varsa eve sokmuş. Şu koltukları da alırız.
Alıyor elli lira.
Hiç kimse yokmuş burada da ha.
Beleş.
Şurada bir ufak ne var? Buzdolabı falan. Bu, bu işe yaramaz. Bunu almaya.
<laughs> Adama kalsın o.
Şurada bir baza var.
Bırak.
Bir de bomba bırak. Şu sofraları belki antika dişiye satabiliriz. Burada tuvaletçi.
<laughs>
Lan bir ses duydum ben burada ya.
Ben de tuttum. Malım biriydi sanki de.
Orada biri mi var mı öyle?
Bu da hırsız.
Gel lan buraya!
<laughs>
Kaçamazsın gel! Buna kapat.
Evin sahibi bizik.
Bize sus lan.